Sadece gerektiği kadar.
1-2 saat geçiriyorumdur.
Maksimum 3 saat diyelim.
Çok az.
Vallahi mutfakta olabildiğince az vakit geçirmeye çalışıyorum.
Benim şu anda kullandığım mutfak aslında o kadar çizilmiyor. Porselen olabilir, porselen olabilir, lamar olabilir. Yani hiçbir şikayetim olmadı.
Porselen kullanışlı oluyor.
Yani çizilmesin, en azından sıcak bir şey koyduğum zaman onun izi çıkmasın. Yani gözümüze de hitap edince yemekler <laughs> daha şevkle yapılıyor.
Yanmazlık, çizilmemezlik veyahut da malzemenin kalitesi, bunlar da çok büyük etken.
İşte porselen temalı olabilir yani. Muhtemelen öyle yaptırırdım. Çünkü daha dayanıklı oluyor. Bir de yeni mutfaklara daha uyum sağlıyor. L şeklinde mutfaklar, hani mutfak arkasına da dönüyor. Onu yaptırırdım. Tek şekilde görünen. O tezgah çok önemli bir parçası. Tasarıma uygunluğu önemli. Mimarım.
Yani diyorum ya, hiçbir şikayetim olmadı. Çok rahatlıkla. Yani bir çizik bile yok üzerinde.
Ben onu görmüştüm. Bu deseni tezgah mutfak arkasıyla birleşiyordu. Görsel olarak çok güzeldi ama tabii porselen olduğunu bilmiyordum.
Çizikler ya da yanmalar olmadığına göre demek ki kaliteli.
Neden olmasın? Porselen tercih ederim yani.
Tabii ki çizilmeyen, yanmayan, daha kullanışlı, daha uzun ömürlü bir tezgah tabii ki de isterim yani. Porselen olanı tercih ederim.
Mermer esnedi. O da sağlıklı bir şey değil. Bir daha olsa yaptırmam. Çok dikkat istiyor leke yapmaması için. Cilası gidince onu parlatmak mümkün değil. Hasar görmesin, hem parlak güzel cilası gitmesin, esnemesin. Öyle bir setim olmasını isterim.